sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'ne dikkat çekmek amacıyla Diyarbakır Emniyet Müdürlüğü tarafından tamamı kadınlardan oluşturulan ekip denetimler gerçekleştiriyor.
Güzel bir uygulama. Ee, sekiz Mart Kadınlar Günü. Böyle uygulamaların devamını istiyoruz. Toplumun bir parçasıyız zaten. Erkek kadın hepimiz eşitiz. Ee, tabii kadınlar için de bir pozitif ayrımcılık olsun bu işlerde. Diyarbakır için de güzel bir uygulama.
sekiz Mart. Aynen aynen bize de şey yapıyor. Ben de sağlıkçıyım, hemşireyim. Aynen şey. Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. Bence herhalde Dünya Kadınlar olmasa bence hiçbir şey yok gibi aslında. <laughs> Öyle demek lazım. Daha güzel. İnşallah yani her yönden, her meslekten de olur açıkçası.
İyi yolculuklar. Araçtan aşağı inebilir misiniz? El freni çekin beyefendi. Kimliğinizi Arkadaşlara verelim.
Tabii tabii tabii.
Şöyle alayım, siz aracı önüne doğru geçerseniz.
Şöyle gelelim.
Özgür abi ne yaptın? Bagajı. İsterseniz arkadaşınızı da yanınıza alın. Teşekkür ederim. Her şey güzel.